Öğrencilerimize gelecek olursak, sınav süreci içerisinde özellikle içinde bulunmuş olduğumuz son dönem itibariyle stres ve kaygı yaşamanız gayet tabii ve olabilir bir durumu ifade etmektedir. Biz bu son günlerde özellikle bizi olumsuz etkileyecek düşüncelerden, bize kaygımızı artıracak, sınavla ilgili stresimizi yükseltecek kişilerden uzak durmayı tavsiye ediyoruz. Ve bizim açımızdan kaygıyı azaltmanın en etkili yolu sonuca değil sürece odaklanmak olduğunu ifade ediyoruz. Evet, şimdiye kadar yaptık yapacağımızı, artık bundan sonraki süreçte sınava gireceğiz. Sınav bitmiş gibi olumsuz düşüncelere asla kapılmayacağız. Evet, sınavdan başarısız oldum, başarısız olursam şöyle olur tarzı düşüncelerden biz kendimizi olabildiğince soyutlayacağız. En nihayetinde süreç devam ediyor. Sınav tamamlanmadı. Tamamlandıktan sonraki süreçte düşüneceklerimizi sınav bitirmeden asla o tarz düşüncelere girmememiz gerekmektedir. Yine özellikle öğrencilerimizin beslenme ve uyku düzenine çok ciddi olarak dikkat etmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Sınavdan önce asla beslenme alışkanlığınızı değiştirmeyin. Örnek veriyorum, çok lezzetli yemekler yedireceğiz diye çocuğa çok farklı <laughs> gıdalar yüklememek lazım. Sabah çocuk işte sınava gireceği sabah çocuğa çok mükellef bir sofra hazırlayacağız diye onun mide ve bağırsakla ilgili sorunlar yaşayacağı, florasını bozacak yiyecek ve gıdalardan uzak tutmamız gerekmektedir. Sınavdan bir gün önceki yiyeceklerimiz ve beslenme alışkanlığımızı asla dışarıdan gıda ve beslenme almamak gerektiğini vurguluyoruz. Çünkü bunlar çocuğun başarısını ve sınav anında yaşayabileceği değişik durumları ortaya koyabilmektedir. Yine uyku düzeniyle alakalı öğrencilerimiz uyku düzenlerini asla bozmasınlar. Örnek veriyorum, her gün saat 11'de yatan çocuk kalkıp da 9'da yatağa girmesin. Çünkü 9'da yatağa girerse saat 11'e kadar yine yatamayacaktır. Dolayısıyla bu süre içerisinde yatakta sadece sınavla ilgili düşünceler zihnine doluşacaktır. Ve bu durum çocuğun kaygı düzeyini artıracaktır. Dolayısıyla biz uyku düzeninde de herhangi bir değişikliğe gitmemelerini tavsiye ediyoruz. Aynı şekilde öğrencilerimiz bazen şu durumu da yaşayabiliyor. İşte beni gece uyku tutmadı, sabaha kadar uyuyamazsam ya sınavda işte uyku problemi yaşarsam. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Sınav anında asla uykunuz gelmeyecektir. Bu yönüyle asla bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Çünkü yaşamış olduğunuz ve içinde bulunmuş olduğunuz ortam sizin en son aklınıza gelecek şey uykudur. Ancak şu durum söz konusudur tabii ki. Zamanında düzgün bir uyku süreci geçirirseniz, yani örnek veriyorum 8 saatlik bir uyku uyudunuz ve dinç bir şekilde sabah sınava kalktınız. Bu sizin sorulara daha doğru bir şekilde odaklanmanızı ve motivasyonunuzu olumlu anlamda etkileyecek bir durumu ortaya koyar.